Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, iki kere mi söyledim hepinize arkadaşlar? Neyse yine söyleyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven oynayacağız. Brookhaven. Tabii. Aa, ne oldu? Girmiyor. Ay. Ne oluyor? Ha, oyna. Ha, en son polistik. Gel şimdi. Arkadaşlar. Birinci ben bir kombin yapmak <laughs> istiyorum. Hemen kombinimizi yapalım. Bunu alacağım bu sefer. Üstüne de buraya. Arkadaşlar bilmiyorum niçin. Face. Deli miyim neyim? YK2 yazacağım. Ne yapayım ya, merak ettim. İkisi de birden yazınca ne çıkar? Arkadaşlar hiç merak etmeyin ya. Çok güzel şeyler çıkarıyor. Ben beğendim mi? Beğendim arkadaşlar. Yemin edeyim. <laughs> Ya kombinim güzel oldu bence. Ben beğendim. Şimdi buraya A Y L S I A L A Y L S A L S. Arkadaşlar ben hemen şu saçı gidip hemen kuaförde sarı yapacağım. Aslında böyle bet ya, bet bet. Çok bet. Çok çirkin duruyor. Ay tırnaklarımı da yaptırayım bari. Yaptırdım, kalkalım. Ben böyle bir sarı istemiyorum. Şey sarısı olsun. Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur ne sarısı istiyorum. Ha bakın. Şunun gibi sarı istiyorum ben. Arkadaşlar yok ama. Aa, erkek olduk. Gelin buraya normal bir hayır yazalım. Ama arkadaşlar ya saç. Aa arkadaşlar buldum ne yazacağız. Aa kafam var. Hayır YK.
Şu saçı bir deneyelim. Ay çok beğendim, beğenmedim. Bu saç bilmiyorum ya, evet bunu da beğenmedim. Arkadaşlar bunu beğendim. Bunu vallahi beğendim. Arkadaşlar buraya gelin ve EYLS yazın. Bakın ne çıkarıyor. Evet arkadaşlar, yarım kafalar çıkarıyor. Aslında bakın buraya EYLS yazınız. EYLS. EYLS. Güzel saç da çıkarıyor. Kafa da ekstra saç da çıkarıyor. Ay ya. Arkadaşlar saçımı çıkarayım. Şuradan gelip hemen şuradan saç bakacağım bu sefer de kendime. Sarı bölüme geçelim. Kara bölümdeyiz. Yani siyah. Ha, erkek. Anne! Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya, kardeşim odama geldi. Anne diye bağırıyor. Bu da evet. Bu ne? Arkadaşlar işte istediğim yere geldik. Saçım bu mu olsun ya? Arkadaşlar bu olsun. Yani ne geliyorsun, kardeşim geldi. Arabi CT polis Lias. Arkadaşlar polis Lia gidiyor ve Şirin Lia ve Şirin Lia geliyor. Ve arkadaşlar kombinimizi kullanacağız. Arkadaşlar yürüyüşümüz bakın. Bakın bu koydum mu? Ha bakın çok çok güzel durmuyor mu? Gidiyoruz. <laughs> Allah arkadaşlar. Lan. <laughs> Çok güzel. Bu ne? Aa, bunu biliyoruz. Çok bet. Ey bu ne? Kabadayılar gibi. Ha bakın bu normal. Polis Şirin Lia. Hı.
Ha arkadaşlar aşağıya hemen adımı yazayım. Lia YT TV, Lia YT TV, YT ismim altta yazıyor. Altta yazıyor. Abone olur musun? Videodayım. Tamam. Tamam. Ya arkadaşlar bu ne? Meli. Kim bu? Arkadaşlar Robux alırsam karakterimi böyle olacak. Karakterimi böyle yapacağım. Gelin şimdi hemen Kaan'ı davet edelim. Davet edelim onu. Kaan'ı biliyorsunuzdur. Yaşını soracağım. Yaşını sormadım. Ki ona göre abi diyeyim ona. Ya da adını söyleyeyim. Davet gönderdim. Gelmedi. Gelsene. Gelin sizi bir yere götüreceğim. Sonunda düz. Sonunda. Neyse. Gelin gidelim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Ay nereye geldim? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. He bu arada bildirimleri de açın ki ben her video attığımda haberiniz olsun. Ki size bildirimleri açtığınızda ben ne zaman video atacağım size anında gelecek arkadaşlar. Valizimizi alıyoruz. Kaçıyoruz biz buradan. Kaçıyoruz buralardan. Ay. Gidiyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Ay nereye gidiyorum? Aa! Hı. Gelin arkadaşlar biz sürelim buralarını. He iş alalım. İş. Hay. YouTuber. Yani YouTuber demek.
Aa, arkadaşlar çocuğum var. Çocuğum oldu. Hayır, bırak bırak. Git lan. Ha, gitti. Arkadaşlar deprem oluyor. Arkadaşlar deprem oluyor. Ya yine mi deprem oluyor? Her video çektiğimde deprem oluyor ya. Bakın şimdi buradan ne çıkacak. Çıkmadı. Arkadaşlar bu oyunda atladım az kaldı. Gidiyoruz. Aa, kuş oldum uçtum gökyüzüne. Derenenene. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Heh, bunu biliyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar zıplıyorsunuz ve karakterinizi sıfırlıyorsunuz ve sizi nereye atacağı bellisiz. Ay, beni hiçbir yere atmadı çünkü yapamadım. Ben merhaba anne. Anne mi? Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bir çocuk var. Bilmiyorum onu gördüyseniz. Merhaba diyor bir çocuk var. Ya, ay. Gelin. Yiyeceğim. Aa! Lan bu kim? Motorla dalmış. Çık çık. Şuradan ben zıplamak istiyordum sadece. Arkadaşlar. Ne yaptım ben? Lan! Lan beni nereye uçurdun? Arkadaşlar gelin Kaan abi yine çağıralım. Davet ettim ne? YT ablayı davet edelim. Feride kim? Ben Feride diyor. YT Elif. Kanalı varmış YT diyorlar. Gelin arkadaşlar şu kızın evini soyalım. Arkadaşlar gelin gelin gelin. Şu kızın evini soyacağız. Tamam mı? Kimseye söylemek yok. <laughs> Çok güzelim ya. Küçül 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 küçül. Bıçırık olduk. Ana görmesinler bizi. <gasps> Ana içeride içeride. Arkadaşlar içeride içeride. İçeride. Lan bu kim lan? Nerelere geldi bu? Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bunu alıp gidelim.
Ne oluyor lan? Üstüme bir şey düştü. Öleceğim. Ben bakın, ben bu evi çok beğendim. Ana içeride. Arkadaşlar şuraya gidelim. Oturuyor. Yanında bir kişi var. Meyli. Arkadaşlar arka kapıdan girmeye deneyelim. Arkadaşlar camlardan beni görecek. <gasps> Ah, buradan da çok görecek ya. Aa, görme görme ya. Görme. Arkadaşlar korkmayacağım. Olmuyor. Arkadaşlar beni hala görmedi. Görmesin de. Yes. Arkadaşlar girdim. Onun gözünün önünde girdim. Arkadaşlar gizli yere saklandık. Ay çok ilerledik. Yeah arkadaşlar gidiyoruz. Niye gidemiyoruz? Aa! Ne yaptı bu? Olsun, yine de çaldık arkadaşlar. Çaldık çaldık onun paralarını. Neyse. Bunu silelim ya. Arkadaşlar insanları gıcık edelim. Gıcık olsunlar. Ne yapalım sana? Gel sana şöyle yapalım. Gel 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 gel. Hello canım. Hadi şöyle. İnsanları gıcık etmez ha. Ne oldu? Arkadaş orada ne oldu? Aa. Öldü bu da. Ha, ne oluyor buna da? Lan ne yapıyorsunuz ha?
YT ismim altta yazıyor. Abone olur musun? Videodayım. Arkadaşlar YT abla. Arkadaşlar ben. Ha, merhaba dedi bana. Gelin dönelim. Merhaba annem olur musun diyeyim. Annem olur musun? Annem ol. Ama boyumu küçültmem lazım ki annem olsun arkadaşlar. Okey. Olur musun annem ya? Neyse arkadaşlar ben hemen Ela ablaya gidip haber vereyim gelsin. Git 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 git. Ela abla neredesin? Bilge. Ha, şimdi. Şimdi video. Ah arkadaşlar. Ah. Şimdi video atmış. Evet. Gidip bakalım arkadaşlar.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Elini ver, elini
Evet. Aa, ne koymuş? Dönen Nurelay. Güzel. Arkadaşlar benim canlı yayınlarımda kısıtlama oldu. Hemen sizlere göstereyim. Ah. Evet arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Daha fazla bilgiye bastığımızda da yani YouTube'e canlı yayın kısıtlamalarından kaçınma diyor. Ne yaptım ben? Hiçbir şey yapmıyordum. Açıyordum canlı yayın. Sohbet ediyordum ama kimse gelmiyordu diye kapattılar galiba. Niye gelmiyordunuz?
Neyse, hapishane hayatı. Buna dalalım, bir Kaan abi bulalım diyelim ona. Kaan abi. Kaan abi gel oynayalım. <laughs> Oynayalım Brookhaven diyeceğim şimdi. Girelim bir. Yani giriyoruz. Arkadaşlar girdik. Kaan abi bulmamız lazım. Kaan abi. Arkadaşlar bu ne ya? Nasıl bir oyun bu? Ya ben çıkıyorum bundan ya. Bu ne ya? Peki ben miyim? Bu ne ya? Çok be. Ha, Samet Karataş video atmış. <laughs> Of ya arkadaşlar, gelin dalalım YouTube'a ama ben buradan da almayacağım. Şu anda. Ah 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 ah. Bilirim. Arkadaşlar benim Zepeto kanalı Lana or Lia. Ben Lana'yı seçiyorum. Arkadaşlar Lana diyoruz da niye acaba Dress to Impress'e dalmıyoruz? Oynayalım. Acıkın. Acıkın. <laughs> Gelin oynayalım arkadaşlar. Daha 8 arkadaşım var. Eskiden gene 41'di. Neyse. Sorun yok. Ya ben şu Kaan abinin şeyini 4 gün önce ya. Gelin Dart Hair. Arkadaşlar ya ben şu Kaan abinin neyini istiyordum? Bir şeyini istiyorum. Ya bir şey diyecektim ama unuttum ya. Arkadaşlar YouTube kanalını şey yapmış. Kaç takipçisi o? 2 takipçisi var. Oha, 100 arkadaşı var. İnanamıyorum. Gelin Dress to Impress'e alalım.
Azıcık şarkıcı olalım diyorum. Arkadaşlar. Şu an benim yanımda bir telefon var. Ve arkadaşlar bunun da Roblox'u var. Ve arkadaşlar ben arkadaşım. <laughs> Ama adını Elif koydum. İkinci adım yani. Gerçek adım Lia arkadaşlar. Hayır gizleme. Arkadaşlar bu ne? Ha bakın giriyor. Arkadaşlar fotoğraf moduna daldım. Ya bir çık buradan ya. Sadece bacaklarım gözüküyor. He sonunda. Bakın parkur var burada, gelin yapalım. Yapak. Arkadaşlar bakın Elif. Elif YT'cik geldi. Bakın Elif YT. YT diyorum. Başlıyor. Arkadaşlar başladı, başlıyorum. Gelin birinci ten rengimizi yapalım. Ne diyor? Android vs Cücü Orbi. Lan bu ne? Android vs falan ben bir şey anlamadım şu an burada. Ve rengimi de değiştiremiyorum. Arkadaşlar <laughs> ben ayı mı yapsam? Arkadaşlar ben acayip acayip bir şey yapacağım. Palet. Tekerlek ten. Ya ben şey istiyorum ya. Ya ben beyaz istiyordum. Beyaz beyaz. Nasıl olsa beyaz taktı ya, ben beyaz takacaktım. Ha. Desen yapabiliyoruz mu kendimize? Arkadaşlar. Durun yanıma gelsin arkadaşlar. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Elif sana kaptı. Ha arkadaşlar, sonunda şey yaptı oyun. Evet. Ten rengi bu arkadaşlar. Zamanım, zamanım. Caba ona gitti. Şimdi şunu taksam ve bunu simsiyah yapsam. Simsiyah. Çok güzel olur arkadaşlar. Ama bunun kolları da var. Ha arkadaşlar, kollarını da buldum. Kolları da şey olsun. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Yine sizinle birlikte çok güzel bir kombindeyiz. Tabii benim adım Lia. Benim adım Lia'sa çılgınlık bendedir. Siyah. Arkadaşlar, ben hemen yüzümü yapmam lazım. Gelin yüzümü yapayım, bir dakikam kaldı. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar, bir dakikada ne yapacağım ben? Gelin bari şuradan bir ayakkabı falan alayım ya. Tıklıyorum. Arkadaşlar, ayakkabı aldım galiba. Almışım. Siyah yap. Sinirlerim bozuluyor. Yüzsüz kaldı. Saçımızı yapalım şöyle. Saçımı yapabilirsin. Yapabilirsin aşkım. Arkadaşlar bakın, ben delireceğim. 40 saniye falan kaldı. 40 saniye. İnternet Ya bir ya arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoda hiçbir şey yapamadık. Kameram da açıldı. Ya ben senin a. Ya koltukta oturuyordum ya. Yataktaydım. Televizyon koltukta oturuyorum diye. Neyse arkadaşlar, bay bay. Videonun sonuna geldik. Video çok saçma oldu. Zaten şarjım da bir de görüyorsunuz. Bay bay. Ay bir dakika, bir dakika.